Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Bugün burada İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu tarafından düzenlenen iftar programı için bir araya geldik. Program boyunca her birimizin keyif aldığı, yeni dostluklar kuracağı ve kıymetli bilgiler edineceği bir gün geçirmesini umarız. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan konuşmasını yapmak üzere İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu Başkanımız Avukat Hakan Çatak Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli meslektaşlarım, çok kıymetli hocalarımız, hakim savcı meslektaşlarımız, sivil toplum kuruluşunun temsilcileri, hepiniz İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu olarak düzenlemiş olduğumuz iftar programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu olarak kurulduğumuz iki bin on iki yılından bu yana büyüyerek ve her geçen gün kurumsallaşarak kutlu yolumuza devam etmekteyiz. Yapmış olduğumuz hukuki çalışmalar ile sadece İstanbul Barosu nezdindeki meslektaşlarımız için değil, yurdumuzun dört bir tarafına dağılmış olan Türk milliyetçisi meslektaşlarımızın ve aziz milletimizin sesi olma gayreti içerisindeyiz. Baro bünyesinde bulunan komisyon ve merkezlerin tamamında, staj eğitim merkezinde, baro meclisinde, diğer kurullarda hepsinde Türk milliyetçisi avukatlar olarak bulunmaktayız, sorumluluklar üstlenmekteyiz. Bugün artık sayıları binlerle ifade edilen mensuplarımız ile Türk milliyetçilerinin hukuki donanımlarını, entelektüel kimliğini, siyasi bakış açısı fark etmeksizin meslektaşlarımızın hizmetine sunmaktayız. Gücümüzü ve azmimizi siz değerli meslektaşlarımızdan ve yol arkadaşlarımızdan alıyoruz. Desteğinizle yürüdüğümüz bu yolda kararlı duruşumuzu bütün gücümüzle korumaya çalışıyoruz. İnanıyoruz ki ve temenni ediyoruz ki çok uzak olmayan bir gelecekte İstanbul Barosu'nu Türk milliyetçileri yönetecek.
Türk milliyetçilerinin yönettiği bir İstanbul Barosu'nda son dönemde sıkça şahit olduğumuz gayrimilli yaklaşımlar olmayacak, ortadan kaldırılacak. Bu güzide hukuk kurumu varlığına uygun bir şekilde milletimizin hukuki güvenliği başta olmak üzere insan haklarına, hukukun üstünlüğüne etkin bir mücadeleyle hizmet verecek. Türk milliyetçilerinin yönettiği bir baroda mesleğimizin ve meslektaşlarımızın sorunları asla görmezden gelinmeyecek. En başta genç meslektaşlarımız olmak üzere onlar için gerekli olan tüm çalışmalar titizlikle yürütülecek. Bununla birlikte karar alıcı noktada bulunan iradeyle de gerekli iletişim ve irtibat kurularak iyi niyet çerçevesinde yapıcı bir şekilde ortak çalışmalar yürütülecek. Zira mesleki anlamda ihtiyaç duyduğumuz şey bu yapıcı iradeyle görüşmelerin sürdürülmesidir. Bu duygu ve düşünceler ile çok vaktinizi almaksızın öncelikle davetimize icabet eden siz değerli meslektaşlarıma İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu adına şükranlarımı sunuyorum. Mübarek Ramazan ayının ve yaklaşmakta olan Ramazan bayramının hayırlara vesile olmasını diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Öncelikle tüm meslektaş, meslektaşlarıma ve burada bulunan yakınlarına hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tuttuğumuz oruçların kabul olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Değerli üstadlarımız, bilindiği üzere İstanbul Barosu tarihinde ilk kez cumartesi günü Genç Avukatlar Meclis seçimleri gerçekleştirilecektir. Biz de genç avukatlar olarak genç avukatların bu mecliste doğru bir şekilde, verimli bir şekilde temsil edilmesi adına çok ulvi bir yola çıktık. Bu yolda, bu yol içinde çok ulvi bir amacı barındırmaktadır. Amaçlarımız genç meslektaşlarımızın sorunları için hep birlikte mücadele etmek, gayret göstermektir. Cumartesi günü sizin de desteklerinizle birlikte muvaffak olmak ve hedeflerimizi gerçekleştirmek adına çalışmak istiyoruz. Yürütme Kurulu adaylarımız Avukat Suna Albayrak, Avukat Hatice İrem Erken, Avukat Feyza Balcıoğlu, Avukat Songül Serap Bakırcı Hepvar, Avukat Alara Naz Göne, Avukat Şamil Polat, Avukat Mahmut Zahit Tarakçı, Avukat Esra Gül, Avukat Yunus Samet Dikmen ve Avukat Aslıhan Arslantaş. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Yürütme Kurulu üyesi, aynı zamanda İstanbul Milliyetçi Avukatlar Kurulu'nun Yönetim Kurulu üyesi olan Avukat Şamil Polat konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli meslektaşlarım, değerli hakim savcılar ve akademisyen hocalarımız ve pek değerli aileleri, grubumuzun kıymetli üyeleri, geçmiş dönem baro yöneticilerimiz ve bununla beraber farklı sivil toplum kuruluşlarından gelen pek değerli temsilciler. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz bu akşamki geleneksel İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu iftarımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Uzaktan yakından kıymetli vaktinizi ayırıp bu akşam birlikte iftar yapabilme mutluluğunu bizlere yaşattığınız için hasreten hepinize çok teşekkür ederim. Geçen yılki düzenlemiş olduğumuz iftarımızdan bu yana hayatını kaybeden ve bu nedenle aramızda olamayan kıymetli meslektaşlarımızı saygı ve rahmetle anıyorum. Konuşmalarımı çok fazla uzatmayacağım. Hepiniz tekraren hoş geldiniz. İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu henüz biz lise yıllarındayken e, kurulmuş, değerli üstadlarımızın büyük özverisiyle bugüne gelmiş, kurumsallığını tamamlamış, İstanbul Barosu'ndaki ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hukuk, Türkiye Cumhuriyeti hukuk camiasındaki tanınırlık, bilinirlik ve güvenilirlik noktasında kendini ispat etmiş önemli bir hukuk kuruluşudur. Biraz önce söylediğim üzere biz belki henüz lise yıllarındayken kurulmuş olan İstanbul Milliyetçi, Av-, Milliyetçi Avukatlar Grubumuz bugüne kadar değerli üstadlarımızın, e, meslek büyüklerimizin önemli özveri ve gayretleriyle bugüne kadar geldi. Bu nedenle ben değerli üstadlarımıza genç avukatlar olarak hem İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu'nun genç avukatlarını temsilen hem de İstanbul Barosu e, genç avukatlarından bir meslektaşınız olarak çok teşekkür ediyorum. Varlığınızdan güç alıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.